Arkadaşlar merhaba. Özellikle uzun yolculuklarda en sabırsız ve yorgun olduğumuz anlar hedefe varmaya çok yaklaştığımız anlar. Ama siz siz olun, iyice dinlenin, sabırsız olmayın ve son ana kadar kontrol elinizden bırakmayın. Ben de Ankara'dan Ordu'ya her gittiğimde artık en sabırsız, en yorgun hissettiğim, bir anlamda da baba ocağına gideceğim için heyecanlı hissettiğim anlar Ordu şehir merkezinden bizim köye çıkan yol olur. Mesafe kısaymış gibi gözükmesine rağmen bizim yollar dolana dolana gidildiği için uzun bir zaman diliminde gidersiniz. İşte burada artık son raddede bir yardımcı pilot veya otonom sürüşe ihtiyaç duyuyorsunuz. Şimdi Huawei'in çıkardığı Avatar 11 modeli tam bana göre Karadeniz'e giderken, Ordu'ya giderken babayı Ordu şehir merkezinden çıktıktan sonra otonom sürüşe alıp köye kadar bizi götürmesini sağlayacağız. Nasıl olacak dediğiniz derseniz belli bir noktadan sonra trafik ışığı ve coğrafi işaretlemeler olmasa bile Huawei bu denemeden başarıyla geçmiş. Hatta çok başarılı bir şekilde geçmiş. Çin'de bunun denemesi yapılmış. Zaten gelecek seneden itibaren birçok Çinli firma Tesla'nın da kullanmış olduğu o FSD denen tam otonom sürüş, yani herhangi bir coğrafi işaretleme veya trafik levhası olmayan yerlerde bile güvenli sürüş sağlayan sistemi araçlarında entegre etmeye başlayacaklarmış. Çin'de satışına başlanan Huawei'in Avatar 11'i bu sisteme sahip ve bunu test etmişler. Hatta bazı otoritelerin ve kaynakların yazdığına göre Tesla'nın otonom sürüş deneyiminden daha iyi olduğunu belirtmişler. Özellikle bu off-road deneyiminde herhangi bir levhanın veya coğrafi işaretlemenin olmadığı yerde bile başarılı, oldukça başarılı bir sonuç verdiğini ifade ediyorlar. Türkiye'de P1'i ilk kullananlardan biri olduğumu iddia etmiyorum ama Huawei'in P1 telefonu çıktığında gidip almıştım. Kontratlı olarak almıştım, o zaman hatırlıyorum. Birçok dudak bükülmesine rağmen oldukça başarılı bir telefondu. İpince bir telefon ve o zamanki akıllı telefon teknolojisine göre çok başarılıydı. İleride tabii ki tamamen duygusal nedenlerden dolayı eğer ulaşılabilecek olursa Huawei bende sempatisi olan bir marka. Avatar 11'i denemek isterim açıkçası. Bakalım önümüzdeki dönemde Huawei'in Türkiye'de, dünyada ve bütün araç piyasasındaki başarısı, yolculuğu nasıl olacak? Merakla bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, yorum bırakmayı, beğeni atmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar iyi pazarlar. Hoşça kalın.